Ben Albatros'un gagasından arkadaşlar. Bu videoda size Dubai'den sesleniyorum. Dubai şehri o kadar göz alıcı ki çölde dolaşmak o kadar zevkli ki o otantik yollar bir anda kapanma riskiyle karşı karşıya kalabiliyor. Burada paranın alabileceği her şeyi bulmak mümkün. Çok zengin ve aristokrat bir Emirati yaşam zinciriyle harmanlanmış mükemmel bir şehir ortamı ama bu ortamın yanında da develerle uzun uzun seyahat edebileceğiniz harika bir şehir. Palmiye Adası ve bununla ilgili bilgileri sizinle paylaşacağım. Bu videoda Dubai ile ilgili harika fikirleri Albatros'un Gagasından kanalıyla izleyeceksiniz. Mükemmel bir videoya hazırsanız sizlerle beraber yürümeye devam edelim. Bu şekilde Dubai'ye gittiğiniz zaman kötüsüyle iyisiyle bir handikapla karşılaşmanızı istemiyorum. Bu şekilde Albatros'un gözüyle bir şekilde buraya geldiğiniz zaman zorluklar çekeceğinizi görmenizi istiyorum. Bu videoda bunların hepsini gerçek kişilerle beraber sizlere anlatacağım. Arapların Türklere bakışını, Türklerin Araplara bakışını, buradaki yaşamı, para kazanıp iş hayatını ve turizm sektörünü A'dan Z'ye burada yaşayan kişilerle beraber, gerçek kişilerle beraber izleyeceksiniz. Şimdi başlıyoruz.
Yani çünkü hani bu gezdiğiniz kadar burası avuç içi kadar bir yer.
Öyle. Yani bizim Antalya kadar yoktur bile belki de.
Başka da yok. Yok.
Her yer bir saat, bir buçuk saat.
Nerede? Tabii üç milyon falan ancak.
Şimdi e, Dubai Mall'la e, Burj Halifa'nın oradaki havuz var ya, orada dondurma satan bir çocuk var. Bir şey yaparken tesadüf fark ettim. Çocuk Türkmüş.
Ee,
Ondan sonra konuştuk. Dondurma falan ikram edeyim dedi. Sağ olsun. Yok yok dedim. Arkadaşça buluşacağız ben. Sağ ol dedim. Abi diyor para biriktiriyorum ben burada diyor. Biraz birikim yaptım diyor. Biraz daha biriktirince kaçacağım buradan abi diyor. <laughs> Herkesin derdi para. Parayı bulup buradan gitmek. Evet, gezmek için çok güzel ama e, yaşamak dediğin gibi burada zor olabilir yani.
yaşamak da çok zor.
Hmm.
Ya burada hani vizen yoksa zaten e, çalışma vizen vesaire birkaç ay atıyorum iptal oldu birkaç ay sonra sınır dışısın yani.
Ha tabii tabii.
Hani bana biraz müsaade edin de ben kalayım biraz iş arayayım falan deme şansın yok burada.
Hmm, öyleymiş.
Mesela e, paran yoksa çocuklarını da okutamazsın burada. Çünkü bütün okullar ücretli, devlet okulu yok burada.
Evet, devlet okulu yokmuş. Her şey ücretliymiş burada.
Aynen öyle. Yani çocuk hani paran yoksa çocuklarını okutma hakkın da yok. Öyle bir şey de yok.
Hmm.
Evet. Ama mesela Avrupa ülkeleri öyle değil.
Şuna baksana mesela çöp, hiçbir şey yok. Yakında buralarda böyle gökdelenle dolup taşacak.
Site oluyor genelde.
Ya Ayşe şu dikkatimi çekti. Şu elektrik hatları çok yoğun burada. Bunlar ıı, şey galiba şehri besleyen elektrik hatları. Bayağı bir yoğun çünkü de her yerde böyle kocaman kocaman.
Ve şey var ya burada, mesela burası bir emirlik. Şarj var, orası ayrı bir emirlik.
Şarja daha sıkıymış. Onları hiç çalmıyorlarmış. Bizim kaç tane arkadaşı bu akşam gelirken işte ilk geldiğimiz gün şeye ıı, ne derler? Sorguya tutmuşlar böyle.
Şarj
Ha, yok yok. Abu Dhabi'den polisler. Yani çok sıkıymış.
niye böyle yap?
Özellikle Türklere bir bakıyor, Türk diyor, pasaport bir şeyler konuştu o gün. Hatta benim pasaporta bile şöyle baktı.
Nerede?
Abu Dhabi Havalimanı'nda polis. Havalimanı'nda. Bir de dışarıda hiçbir şey yok. Girdikten sonra sıkıntı yok.
Hiç mesela akşamları öyle alkol çevirmesi de nasıl olması. Hiç yok. Daha bu sene böyle birkaç kere ama cezalar yüksek tabii.
Evet.
Mesela atıyorum kırmızı ışıkta geçersen elli bin lira para cezası.
Oo. Evet. Mesela güvenlik bir yere giriyorsun. En önemli yerlerde sadece security girişte bekliyorlar. Ama üst taraması X-ray cihazı.
Gizli olduğu söyleniyor.
Evet, gizliymiş.
<laughs> Duvarların içinde gizli olduğu söyleniyor.
Ha, ya
Evet ama suç vesaire hiçbir şey olmaz. Yani trafik kazası hem de trafik kazası ama bir işte geçen sene bir iki kere oldu.
evet.
Ee, çocuklara çarpmışlar. Ee, ondan sonra da cezaları arttırdılar işte. Bu cezaları falan arttırdılar.
Olacak. Bizim rehber diyor seneye diyor burası vizeli olacak diyor artık diyor. Zaten vizeyle geliniyor buraya değil mi? Vay
Evet evet vize aldık ya. Ben aldım, vize aldım.
Ben almadım gerçi de hani yeşil pasaport daha da zorlaştırılacak deniliyor.
otuz günlük verdiler.
Yani herkesi tek erkekleri falan çok sıkı sır- sıkıntı yaratıyorlarmış yani. Soru soruyorlarmış. Niye geldin? Kime geldin? Kaç gün kalacaksın? Rehber biraz bize de. Emek size okul tatil ha? Ne kadar tatil? Üç hafta. Oo, bayağı daha işte tatil. Böyle tatil olduğu zaman hemen öğrenci olmak istiyorum. <laughs>
Buyurun hocam. Onlara çalışıyorum.
Şey değil mi? Abu Dhabi'de hmm, Dubai merkezde okullar var. Okullar bölgesi. Orada mı okuyorlar yoksa sizin eve yakın bir yerde?
Eve yakın.
He, o tarafta. Genelde orada da şeyler oluyormuş böyle.
Duvar.
Çok okul var. e, Şeylerin çocukları, o kendi halkının çocukları sadece gidiyorlarmış yani bazı bölgelerde.
şeyler var, evler var. Bu yerli halkın eviymiş. Tamam ya, her biri mini saray, saray gibi böyle bir görecek değil. Çok lüks bir hayat var ya. O kadar ki böyle insan ağzı açık kalıyor yani. El Maktum'un değil yani.
Zaten dilleri falan hep İngilizce, herkes İngilizce konuşuyor. Okullar İngilizce, Ara- Arapça dersleri zorunlu ders olarak veriyorlar. Onun dışında bütün okullarda eğitim İngilizce. Ee, kullanılan dil İngilizce şeylerde, e, devlet binalarında vesairelerde her yerde.
O zaman onlar kendi memle memleketinde misafir gibi yani Araplar burada. Zaten çok az.
E yani tabii artık böyle şeyi bırakmış ama ne anlaşmaları var artık aralarında bilmiyoruz hala. E, işte belirli petrol anlaşması vesaireleri vardır yani hani bedavaya bırakmamıştır sömürgeliği.
Tabii.
Yeşillikler içerisinde. Dubleks mi evler abla?
Dubleks evler, hı hı. Dubleks hemen hepsi yani hemen hemen değil, hepsi dubleks.
Hepsi dubleks. Şeyler nasıl abla burada? Hani kiralar falan nasıl?
Buranın da işte e, şimdi kiralar arttı, yüz elli yüz altmış bin civarı.
Öyle mi?